Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir pazartesi günü, iyi bir hafta diliyorum. Uzun bir tatilin arkasından piyasalara başlıyoruz yine. Biz kapalıyken özellikle Avrupa ve Asya piyasalarında, Amerika piyasalarında özellikle pozitif seyir vardı Cuma günü. Salı günü biz yarım seanstık kapanışımızı gerçekleştirdik. 5759 seviyesinden gerçekleştirdik kapanışımızı. Olumlu seyir devam ediyor. İçeride de dışarıda da pozitif hareketler var. Risk iştahı yüksek. İçeride yine biz tarihi zirve TL bazında tarihi zirve seviyelerinde seyrediyoruz. Bugün için endeksin yine olumlu başlayacağını düşünüyoruz. 5759 puanda kapatan BIST 100 endeksinin yukarı yönlü hareketlerini 5800'ün üzerine atacağını, hatta kısa vadede momentumun devam edeceğini, 6000'lere doğru endeksteki yükselişlerin devam edeceğini öngörmekteyiz ki bunu geçtiğimiz videolarımızda altını birçok kez çizmiştik. Hatta 2 hafta önce yoğun satış baskısı varken, daha doğrusu kar satışları yaşanırken bunları alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye birçok kez yayınlarımızda altını çizmiştik. Öneri listemizden bahsetmiştik. Temeli güçlü, ihracatını arttıran şirketlere fırsat verecektir diye söylemiştik. Bugün için yine bu haftaya da olumlu başlayacağımızı düşünüyoruz deyip ben sözü Burak'a aktarayım. Burak, hoş geldin.
Günaydınlar, iyi sabahlar, iyi haftalar. Senin de bahsettiğin gibi geçtiğimiz hafta çok kısa bir haftaydı. Şimdi yeni haftaya başlıyoruz. Bu hafta aslında şirket haberleri tarafında çok yoğun bir haber akışı yok güne başlarken. Yataş tarafında bir haber var. Orada yazılım geçişi nedeniyle şirket mevcut yazılımını SAP altyapısına geçirecek ve bununla ilgili olarak da 1 Temmuz'da bu süreç başlamış ve 3 Temmuz'la 9 Temmuz arasında Ankara ve Kayseri'deki tüm üretim tesislerinde üretimi durduracaklar ve bu yazılım geçişi sağlanıyor olacak. Tabii şirket bir hafta üretimi durduracak ama burada operasyonlarına herhangi bir etki olması beklenmiyor. Burada şirket yeterli seviyede stok oluşturduğunu söyledi, ifade ediyor şirket yönetimi tarafından yapılan açıklamada. Yataş'ta da biliyorsunuz o da bizim önerdiği, yani al önerisi verdiğimiz şirketlerden bir tanesi. Son dönemde çok fazla geride kaldığını söyleyebiliriz. Bir diğer haber basından gördüğüm kadarıyla BOTAŞ tarafında Temmuz ayı tarifelerinde doğalgaz fiyatlarında tüm tüketim birimleri tarafında herhangi bir değişiklik olmamış. Onu da eklemek istedim. Benim tarafta da şirket haberleri bu şekilde özetleyebilirim.
Evet, Yataş'tan bahsetmişken Burak, hedef fiyatımızı da soruyor bir izleyicimiz. Hedef fiyatını da verirsen mutlu oluruz.
<coughs> Tabii 47 lira 20 kuruş düzeyinde bizim hedef değerimiz Yataş'ta.
Evet, hızlı bir şekilde sorularımıza başlayalım. Bu arada hepimizin değerli izleyiciler geçmiş bayramı mübarek olsun. Çok çok yazmışsınız. Teşekkür ederiz. Anadolu Efes ve Info ile başlayalım Burak istersen.
Anadolu Efes tabii baktığımızda Anadolu Efes ve Coca-Cola'yı beraber değerlendirirsek aslında ikisi de çok geride kaldılar. Çünkü şimdi şöyle düşünmek lazım. Biz yaz sezonu için hep şey konuşuyoruz, işte havacılıktır, ne bileyim ulaşımdır vesaire. Hani bütün bu tarz şirketleri konuşuyoruz ama yaz aylarında tüketim artan bir diğer sektörde işte alkollü alkolsüz içecekler. Hani hepimizin aklındaki nokta bu. Çünkü sonuçta yaz ayları çok daha güçlü oluyor. O yüzden Anadolu Efes tarafında da Coca-Cola tarafında da daha iyi bir dönem geçirmeyi bekleyebiliriz performans olarak.
Evet, iş menkul değerler ve Türk Traktör sorusu var.
İşmenkul bizim öneri listemizde, o tarafta pozitif görüşümüzü sürdürüyoruz ki geçtiğimiz haftayı çok kuvvetli tamamladı. Yani 51 liralardan 65 liralara kadar yükseldi şirket. Orada şirketi beğenmeye devam ediyoruz. Çünkü hem kredi gelirleri hem diğer taraftaki kendi mevcut operasyonları, hazine gelirleri, işte kurumsal finansman gelirleri derken bu şirketin yine çok iyi bir finansal sonuç seti açıklayacağını düşünüyoruz. Diğer şirket neydi Murat?
Türk Traktör.
Türk Traktör. Türk Traktör tarafında da oradaki o şirketi de beğeniyoruz biliyorsunuz. En beğendiğimiz şirketler listesinde yer alıyor. O tarafta hedef değerimiz de 500 liranın üzerinde. Biz pozitif kalmaya devam ediyoruz. Çünkü traktör satışları oldukça iyi gidiyor. Hem yurt içi hem yurt dışı. O yüzden bundan sonraki dönemde Türk Traktör performansının daha da iyileşmesini bekleyebiliriz.
Evet, OYAK sormuş bir izleyicimiz. Bunu cevaplayalım istersen.
Tabii Oyak Çimen, aslında şöyle bakmak lazım. Şimdi tüm çimento sektöründe, şirketlerinde bir pozitif momentum var. Bunun en büyük sebebi dolar bazında, döviz bazında çimento fiyatlarının güçlü seyretmesi ve diğer yandan da talebin de mevsimsel olarak da giderek güçlenmeye devam etmesi. Şimdi ilk çeyreği bile bu şirketler en zayıf mevsim olmasına rağmen, çeyrek olmasına rağmen çok kuvvetli açıkladılar. İkinci çeyreği de ilk çeyrekten çok daha kuvvetli bekleriz. Ve yaz aylarında da üçüncü çeyrekte de yine inşaat aktivitesinin devam etmesiyle birlikte biz yani bu iki çeyreği de önümüzdeki iki çeyreği de çok kuvvetli olmasını bekleriz açıkçası çimento sektörü için. Oyak da zaten sektörün en önemli temsilcilerinden bir tanesi.
Evet, Tüpraş için destek direnç noktası istemiş izleyicilerimiz. Direnç noktası olarak 80-80, arkasından 83-50 söyleyebiliriz. Destekte 77-50 ve 75-60 seviyesi diyebiliriz değerli izleyiciler. Tüpraş'ta son zamanlarda piyasadaki yükselişlerle beraber bir hareketlilik başladı. Burada Burak söyleyecektir bize. Marjlar geldi mi Burak? Bugün mü gelecek?
Gelmedi, henüz gelmedi. Biraz önce ona baktım. Henüz daha marjlar açıklanmadı. Şimdi Haziran ayı marjları çok önemli. Çünkü aslında ikinci çeyrekle ilgili bize resmi ortaya koyacak en önemli emare. O yüzden Haziran marjları da gelsin. Daha detaylı konuşalım Tüpraş üzerinde. Hatırlatmak gerekirse Nisan-Mayıs marjları ilk çeyreğe göre daha iyiydi. Ama geçen sene aynı döneme göre tabii daha aşağıda. Geçen sene tabii çok ekstrem bir yıldı. Biraz daha aşağıda kaldı ama Haziran'la birlikte biz net resmi ortaya koyarız diye düşünüyorum.
Evet, Ford ve İpek Enerji.
Ford özellikle döviz geliri olduğu için, ihracat geliri olduğu için son dönemde çok iyi performans gösterdi. Bu performans da hak ediyor bu arada. Aynı şekilde Tofaş da çok benzer performans. Yani aslında son dönemde ihracatçı şirketler, döviz geliri olan şirketler çok iyi performans gösterdi. Ford da bunun başını çekti diyebiliriz. Bundan sonraki dönemde de Ford'un kötü olmasını beklemeyiz demek daha doğru olur. Çünkü Romanya'da da Türkiye'de işler çok iyi gidiyor. İpek Enerji tarafında da aslında Kozal'a bakmak lazım. Kozal'da da bir pozitif hareketlilik var. Bu Kozal'a da yansıyor ve günün sonunda İpek'e de yansıyor. Çünkü hani Kozal L işte altın çıkartıyor, satıyor ve Koza onu konsolide ediyor. İpek de dolaylı olarak Koza'yı konsolide ediyor. O yüzden hani bu resmi bu şekilde okumak daha doğru olur. Yani Kozal'ın performansı iyi oldukça bu şirketlerin performansının iyi olmasını beklemek doğru olur.
Evet, havacılık sektörünü biz beğenmeye devam ediyoruz değerli izleyiciler. Bu tarafta özellikle TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları, Pegasus bu sıralamayla beğenmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki havacılık sektöründe aslında operasyon olarak en iyi çeyrek 3. çeyrektir. Biz şu an ikinci çeyreğin sonuçlarını görüyor olacağız. Önümüzdeki günlerde Ağustos'un muhtemelen başında, ikinci haftasında sonuçlar açıklanmış olur diye düşünüyoruz. Burada baktığımızda hem gelen aylık olan verilere, yani trafik verilerine, hem TAV'ın verileri var, hem Türk Hava Yolları'nın kendi, hem Pegasus'un verileri var. Burada verilere baktığımızda geçtiğimiz sene baz etkisi yüksek olsa da bundan daha iyi bir yıl geçirdiklerini, daha iyi bir ay geçirdiklerini görmekteyiz. Mobilitenin arttığını görüyoruz. Havacılık sektöründeki yükselişlerin ve bu olumlu hareketlerin fiyata yansıyacağını düşünüyoruz. Hatta bayram içerisinde Türk Hava Yolları'ndan Sayın Bilal Ekşi'nin de bir tweet'i vardı. Rekor kırmaya devam ediyoruz diye bir gün içerisinde taşıdığımız yolcu sayısında rekor kırılmış gibi bir tweet atmıştı. Bunlar hep havacılığın çok çok olumlu sinyaller verdiğini göstermekte ki aslında hisse performans bazında baktığımızda da yine pozitifi bu yansıttığını görüyoruz. Burada olumlu hava devam edecektir ve unutmayalım ki geçen sene bu dönemlerde petrol fiyatları 110 dolar civarındaydı. 100-110 dolar bandı diyelim değerli izleyiciler. Şimdi 70-80 dolar bandı diyelim. Bu bantta ilerliyor. Maliyetlerin de geri çekildiğinin altını çizmekte büyük fayda var ve çok çok iyi bir çeyrek geçirdiğini görüyoruz. İkinci çeyrek, biz üçüncü çeyrekte yine böyle rekorların kırılacağı, tarihi operasyonel karların yazılacağı bir çeyrek bekliyoruz. Tabii ki çok önemli bir gelişme olmaz ise hem petrol fiyatlarında hem jeopolitik risklerde ama havacılık sektörü rüzgar arkasında çok çok pozitif gidiyor. Sen ne düşünüyorsun Burak?
Sana tamamen katılıyorum. Oradaki yani dönem dönemde baktığımız artık hafta haftada işte hani Flight Radar'dan da incelediğimiz kadarıyla hem uçuşlar hem yolcu sayıları, işte Eurocontrol verileri vesaire hepsini birleştirdiğimizde zaten bu senenin çok önemli bir rekor yılı olacağını görmek mümkün. Ki onu zaten hani hepimiz bu Kurban Bayramı yani o dönemdeki tatil döneminde de gördük. Hani havacılıkta işte bir uçak şeye baktığınızda yer yok. Hani full olarak uçaklar hizmet vermiş gibi gözüküyor. Bu tabii Haziran ayı datası için çok önemli, Temmuz ayı datası için çok önemli. Önümüzdeki dönemde de yaz aylarındaki rekorla birlikte işte hem buna kur eşlik ediyor hem senin dediğin gibi petrol eşlik ediyor. Tüm bunları birleştirdiğimizde biz çok kuvvetli bir havacılık datası göreceğiz gibi görünüyor ikinci çeyrekte ve üçüncü çeyrekte.
Evet Burak, Şişecam'la Enerjisa hakkında ne düşünüyorsun?
Şişecam tarafında o da tabii kurla birlikte hareket etti. Tabii biraz daha geride kalıyor. Orada özellikle tabii doğalgaz fiyatları çok etkiledi son dönemde Şişecam'ı. İşte geçen sene doğalgaz fiyatları çok sert yükseldi. Şimdi çok sert geri geliyor. Tabii buna binaen cam fiyatlarında da birazcık hani biraz tabii bu maliyetlerin geri geldiğini gören müşterilerde de tabii ki illaki buna binaen bir indirim isteme şeyi vardır diye düşünüyorum. Ama günün sonunda Şişecam'ın da ikinci çeyrek bilançosu, işte üçüncü çeyrek bilançosu oldukça iyi gelecektir. Oldukça kuvvetli gelecektir ama bizim esas Şişecam'la ilgili ana stratejimiz diyelim 2024'ten itibaren başlayacak. Çünkü orada Amerika'daki yatırım devreye giriyor olacak. Oradaki soda yatırımı devreye giriyor olacak. O katkısı tabii çok muazzam olacak. O yüzden biraz daha orta vadeli bakmak lazım. Tabii kısa vadede bu hareketleri kesinlikle yakalamak gerekiyor ama orta vadede esas Şişecam'ın performansını o zaman göreceğiz.
O zaman geri çekilmeleri orta uzun vadeli yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımız, izleyicilerimiz için bir alım fırsatı aslında olarak değerlendirmekte fayda var. Çünkü senin de bahsettiğin üzere ABD'deki yatırım artık finansallara geçtikten sonra, yani bunu finansal etkisini gördükten sonra çok çok pozitif olacağını düşünüyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Biraz perakende sektörüne bakalım Burak istersen. Burada Migros ve Bimaş'ı sormuş izleyiciler.
Aslında ikisi de, bir dakika Migros diye başa. İkisi de çok iyi performans gösteriyor. O tarafta BİM de öyle. Migros daha iyi performans gösterdi son dönemde gördüğüm kadarıyla. Şok marketlerde de bir hareketlilik var. Orada aslında perakende tarafı çok canlı. Çünkü büyüme trendleri devam ediyor. İlk çeyrekte biliyorsunuz biraz zayıf sonuçlar açıkladı. Çünkü sebebi hem deprem etkisi, orada da biliyorsunuz birçok mağazaları vardı bu şirketlerin. Öte yandan işte Ocak ayında yapılan indirimler vesaire, bunların hepsini birleştirdiğimizde ve asgari ücret zammı ile birlikte ilk çeyrek birazcık zayıf geldi ama ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek çok daha iyi olacak dönemler perakendeler için. O yüzden bu şirketlerin yolu açık diye düşünüyoruz.
Evet değerli izleyiciler, vadelilerde de fiyatlar geldi. Endeks Ağustos vade endeks kontratları %1.12 yukarıda başlayacak. Sürekli müzayede bir dakika sonra başlayacak. Genel olarak pozitif başlayacağımızı zaten söylemiştik. Olumlu hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Yeni haftaya başlarken tarihi zirve seviyelerinin kırılacağı bir hafta olacağını öngörmekteyiz. Herkese teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Yarın yine aynı saatte karşınızda olmaya çalışacağız. Kolay gelsin. İyi bir seans diliyorum.
İyi seanslar, bol kazanç.